Dünyanın en tehlikeli mahallesi. West Garfield Park, Chicago. Amerika'nın en büyük şehirlerinden biri. Caz müziğin, gökdelenlerin, parlak ışıkların şehri. Ama aynı zamanda her köşesinde farklı bir hikaye saklayan bir şehir. Ve bu hikayelerden biri, dünyanın en tehlikeli mahallelerinden birinde geçiyor. West Garfield Park. Bölüm bir. Ölüm istatistikleriyle yaşamak. Burada yaşamak, her gün hayatta kalma savaşı demek. Yaklaşık on yedi bin kişinin yaşadığı bu küçük mahallede cinayet oranı bazı savaş bölgelerini bile geride bırakıyor. Resmi kayıtlara göre her yüz bin kişiden yüz yetmiş ikisi bir yıl içinde öldürülüyor. Bu, Amerika ortalamasının neredeyse yirmi beş katı. Sadece son beş yılda mahallede binin üzerinde silahlı saldırı yaşandı. Yani burada neredeyse her iki günde bir silah patlıyor. Polis kayıtlarına göre West Garfield Park'ta birinin size silah çekme ihtimali, A B D'nin çoğu yerinde trafikte kaza yapma ihtimalinden bile yüksek. Bölüm iki. Çetelerin gölgesinde. Bu mahalle onlarca yıldır çetelerin hakimiyetinde. En bilinenlerden biri Four Corner Hustlers. Uyuşturucu, silah ticareti, haraç, gasp. Sokaklar blok denilen küçük bölgelerle paylaşılmış durumda. Bir blok diğerinin sınırına taşarsa bir gecede kan dökülebiliyor. Bazı sokaklara polis bile yalnız girmiyor. Telsizlerde sık sık şu cümle duyuluyor: Backup needed. Takviye gerekiyor. Bölüm üç. Çöküşün nedenleri. Peki bu hale nasıl geldi? West Garfield Park, bin dokuz yüz ellilerde işçi sınıfının yaşadığı canlı bir mahalleydi. Ama sanayileşme sona erip fabrikalar kapandığında işsizlik hızla arttı. Ev fiyatları düştü, yoksulluk yayıldı. Zamanla uyuşturucu ticareti ve suç örgütleri bu boşluğu doldurdu. Bugün burada yaşayan insanların çoğu yoksulluk sınırının altında bir hayat sürüyor. İşsizlik oranı Chicago ortalamasının iki katı, orta gelir ise yaklaşık yirmi yedi bin dolar civarında, yani şehir ortalamasının yarısı kadar. Bu şartlar altında suç sadece bir sonuç değil, hayatta kalma stratejisi haline geldi. Bölüm dört. Umut ve direniş. Ama her karanlığın içinde bir ışık vardır. Mahalledeki bazı gönüllüler çocukları sokaktan kurtarmak için mücadele ediyor. Kilise grupları şiddete bulaşmış gençlere terapi sunuyor. Bazı sanatçılar kurşun delikleriyle dolu duvarlara umut dolu murallar çiziyor. Bir gönüllü şöyle diyor: Burada yaşamak cesaret ister. Ama biz hala buradayız. Çünkü burası bizim evimiz. Ve gerçekten de bütün bu şiddetin ortasında bile dayanışma duygusu var. İnsanlar hala gülümsüyor, hala direniyor. Bölüm beş. Gerçeklerin aynası. West Garfield Park sadece bir mahalle değil, modern dünyanın bir aynası.
Eşitsizlik, yoksulluk ve umutsuzluk bir araya geldiğinde nasıl bir toplumsal patlama yaşanabileceğinin somut bir örneği. Burada yaşamak cesaret ister. Ama buradan çıkmak da kolay değildir. West Garfield Park, dünyanın en tehlikeli mahallelerinden biri. Ama belki de en güçlü kalplere sahip yerlerden biri.